Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. dokuz Mayıs iki bin yirmi dört saatlerimiz on sekiz otuz bir, iş gününü daha bitirmiş bulunuyoruz genel itibariyle. Özellikle yine altın tarafında olsun, dolar tarafında olsun talebin az olduğu günlerden bir tanesiydi. Yatay süreçteyken, kalp atışı yokken, ritimsizken insanlar alım yönünde değerlendirme, yatırımcılar alım yönünde değerlendirme gerçekleştirmiyorlar. Satan kısım sadece e, konut tarafında değerlendirme, oturacağı konutu almak isteyen, artık, artık fırsat bulmuş olan insanların alım neticesi de yapmak istedikleri ve aynı zamanda araç tarafında değerlendirme yapmak istediklerini görebiliyoruz. Genel itibariyle bakış açıları bu oluyor arkadaşlar. Onun dışında alanlar kesme altın, çıkma altın dediğimiz alış satışının az arasındaki fark olan altını tercih etmeleri bizi mutlu ediyor. Onun dışında Ergin Hocam geldi. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Özellikle iletmemi isteyen e, Lüleburgaz'dan Serkan abim geldi. Sağ olsun. Ayağına sağlık. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Ee, İnşallah her daim beklerim. Yolu düşenleri de her daim bekleyeceğimi iletiyorum buradan. Mutluluk duyuyorum görmekten. Teşekkür ederim herkese. Beğeni ve yorumlarınız için de ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, başlangıçta ileteyim istedim bunları. Dolar T L'de ufak bir düşüşün olduğunu yine söyleyebiliriz. Burada tabii, tabii ki yabancı yatırımcının dolar boz faize geçiş yap şeklinde bir değerlendirme yaptığını görmekteyiz. Borsa tarafında yabancı yatırımcı artsa da istenilen seviyelerde değil. Daha çok faiz neticesinde faizde bir değerlendirme yaptıkları ortada yabancı yatırımcının. Bu durumda bakıldığı zaman dolarla tabii ki yani anlaşmanın ne derece olduğunu bilemiyoruz. Ne kadar süre tutulacak? Dolar boz faize geçiş, yani faizi ne derece ne kadar yüksek tutabilecekler tartışılır. Ee, yani çoğu ülkeden yüksek seviyede şu an faiz oranımız var. Ee, şu an kredi artık kampanyalı mesajları gelmeye başladı. E, düşenler oluyordu. E, bakıldığı zaman kampanya diyoruz ama beş yirmilerden beşlerden en düşük dört seksenlerden bahsediliyor. E, rakamlar çok çok yüksek kredi çekmek isteseniz arkadaşlar. İhtiyaç kredisi anlamında. Onun dışında e, yine değerlendirme yapmak isteyen, faize yatırım yapmak isteyen bir kesimin olduğunu görüyoruz. E, sonuçta üç dört aylık bir kısa dönem vurkaç taktiğiyle yabancı yatırımcı geldiğini düşündüğümüz zaman, doların ansızın bir gece vurabileceğini düşündüğümüz zaman burada özellikle e, bu kısa vadede kendimizi ve malımızı korumamız amaçlı hareketlerde bulunmamız gerektiği kesin arkadaşlar. Bunu nasıl demek istiyorum şu an? E, Dolar T L'de ufak ufak e, bakıldığı zaman ufaktan ziyade e, sepetini fazlasıyla dolduran bir Türkiye Cumhuriyeti görüyoruz. Rezervler artıyor. E, burada satanlara baktığımız zaman tabii ki e, satanların malını toplayan, bir rezervleri dolduran bir Türkiye Cumhuriyetimiz var. Rezervler dolsun tamam ama burada enflasyonda da beklediğimiz artık işaretleri görmemiz gerekiyor. Görmemiz gerekirken bugün Fatih Karahan'dan açıklama geldi. Hemen onu dile getirelim. iki bin yirmi dört yılının enflasyon tahminini iki puan arttırarak yüzde otuz sekize yükseltildi. Yani dolar T L tutuyoruz ama bizim enflasyonumuz artmaya devam edecekmiş. Onu anlıyoruz. Çünkü neden? Sonuçta bir para basılacak. O faizlerin ödemesi nasıl yapılacak? Soru işareti. Şimdi bunları yapabilmek için para basılması gerekiyor. Para basıldığı zaman da ne olur? Enflasyon olur. Şimdi yüzde otuz sekiz enflasyon hedefine çekildi ama benim beklentim onun üzerinde biliyorsunuz.
Çünkü ne diyorduk? Yani e, bir alışveriş yapmaya gittiğimiz zaman bile yakın zamanda yine yakın e, şahit olduğum bir noktada e, o üç harfli marketlerden herhangi birine gittiğimiz zaman e, elinde hesap kitap aldığı ürünleri toplayarak elindeki cebindeki parayı hesap ederek alışveriş yapan çok büyük bir kesim olduğunu biliyoruz biz de. Şimdi bunu düşündüğümüz zaman enflasyonun artacağını düşündüğümüzde dolar kurunun tutmanın amacını ben tam olarak anlamış değilim. Para basmak, işte burada önemli olan para basmanın artık son bulması, e, burada dolar T L'nin e, hak ettiği veyahut doğru değere kavuşması anlamında hareketlerin yapılması gerektiğiydi. E, dolar T L'de şu an için otuz iki dört yüzleri serbest piyasada gördük. Yukarı yönlü devam edebilme opsiyonu olan dolar T L var fakat bu Temmuz ayına kadarki süreçte devam edecek gibi duruyor arkadaşlar. Turizm geliri diyorlar. Turizm geliri ne derece olabilir? Dolar, euro, işte turizm eurosunu, turist eurosunu bozup ne alabilir buradan? Enflasyon ortada. Ee, eskiden aynı kurlara yakın daha fazla alıyorlardı e, gibi gibi şeyler düşünebiliriz. Ha, ben turisti düşündüğümden değil bu arada. Kurlar ister istemez e, doğru orantıda fiyatlanması gerekiyor ki varlıklar da doğru fiyatla, fiyatlansın. Burada e, enflasyondan eşdeğerinde daha da fazla artan bir market alışverişi varken dolar ve euro kurunun bu şekilde olması enteresan geliyor bana işin açıkçası. Dolar kuru otuz iki kırk serbest piyasada fiyatlanıyor. Bugün de bir miktar düştüğünü, özellikle bir aylık süreçte kıtı kıtı sıfır nokta yarım, sıfır nokta yirmi beş, bir gibi düşüşlerle dolar T L'yi gevşettiklerini görmekteyiz. Gevşediği noktalardan toplayarak devam eden, rezervleri dolduran e, özellikle bir durumun olduğunu görmekteyiz. Euro'ya baktığımızda otuz dört doksan beş şeklinde fiyatlanıyor. otuz beşin üzerine çıkmasını bekliyorduk. Orada tabii ki e, dolar T L'nin etkisiyle beraber bir miktar gevşemenin olduğunu görüyoruz. Sterlinde benzer bir durum, kırkın altına gevşemedik fakat kırk üç şeklinde fiyatlanan bir sterlin T L var. Orada kademeli olarak bir yükseliş beklentisi içerisindeydik diyebiliriz. Fatih Karahan'ın tam açıklamasını yapalım şöyle. Fiyatlama davranışları ve enflasyon beklentilerini yakından takip ediyoruz sözleriyle dile getirdi. Onun dışında önemli notlardan ne var? Enflasyon son üç ayda öngörülerimizden yüksek seyir izliyor. Doğru bir açıklama. Evet, öngörülerden özellikle hizmet ve parakende sektörü, market alışverişi, gıda, içecek alışverişi, özellikle yani insanların ana ihtiyacını karşılayabilecek ürünlerde enflasyonun fazlasından arttığını görüyoruz. Aynı şeyi söylemiş. Karahan, hizmet grubundaki fiyat artışları çok güçlü demiş. Burada bir faiz artışı olacak mı? Devam edecek mi? Bence olmayacak. Ee, bakıldığı zaman işte burada faiz artışından artık ziyade e, paranın basılmama durumu olması gerekiyor ki e, çünkü hala A T M'ye kartı soktuğumuz zaman kar, e, gelen paralara bakın gıcır gıcır arkadaşlar. Bu da zaten anlarsınız para basılıyor mu basılmıyor mu tam olarak ortaya çıkarmış olur. E, bugün gelen önemli bir açıklama vardı. Önemli açıklama neydi? E, işsizlik haklarından, yani devam eden işsizlik sigortası başvuruları. Ee, özellikle işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, ikisini de takip ediyor olduk.
Beklentiler iki yüz on iki idi. Önceki iki yüz dokuzdu ve iki yüz otuz bir K geldi. Açıklaması nasıl bunun? Şimdi işsizliklerden, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları demiş. Bizim işsizlik başvurusu, işsizlik maaşı gibi düşünün arkadaşlar. İşsiz sayısının artması demek oluyor. İşsiz sayısı fazlaysa o ülkede tüketim azalıyor anlamına gelir. Çünkü iş gücü azalıyor. İş gücü fazla istenmiyor. İş gücü fazla istenmiyor, tüketim azalıyorsa o ülkede enflasyon düşer. Ons altın, altın pozitif beslenir. Dolar endeksi bir miktar düşer. Ons altın, gümüş, kripto gibi varlıklar pozitif beslenir. Çünkü o ülkede işsizlik artıyor anlamına gelir. O ülke için kötü olan bir şey bizim yani ons altın için güzel bir şey anlamına gelir. Bunun açıklaması aslında doğru orantı da budur. Bu verilerin zaten olumlu pozitif gelebileceğini, ons altını pozitif destekleyebileceğini söylüyorduk. Ee, özellikle veriler iyi geldiği zaman işte e, olumsuz konuşma daha öncesinde veya daha sonrasında oluyor. E, dün itibariyle Kaşkay yerel başkanlardan konuşma yaptığında zaten ons altını olumsuz etkileyecek şekilde yaptı ve iki bin üç yüz on üçlere kadar, iki bin üç yüz onlara kadar onsu çekmişti. iki bin iki yüz seksen destek hattına kadar gelebileceğini zaten düşünüyorduk. Onu görmedik. Böyle bir pozitif veri sonrasında da zaten ons altın tekrar toparlandı. iki bin üç yüz otuz üçlere kadar geldi. Bir elli dolarlık yukarı yönlü toparlanma zaten ons altında bekliyorduk arkadaşlar. Dip seviyesi de iki bin iki yüz seksen olduğunda dile getiriyorduk ki şu an gördük işin açıkçası. iki bin üç yüz otuz üçlere gelmiş bir ons altın var. Gram altın iki bin dört yüz elli üç fiyatına kadar geldiğini görmekteyiz. Tabi akşam saati kapanış makasını açtığını görüyoruz. Gün içerisinde iki bin dört yüz on beş yirmi T L civarlarında satış yaptığımızı hatırlıyorum gram altın T L tarafında. E, gram altın özellikle e, dolar T L'nin de gevşemesiyle alım fırsatlarını fazlaca verdiğini görmekteyiz. Yani bu noktalardan e, işte özellikle alım fırsatı bekliyorduk hocam, alamadık. Bu noktalardan alım fırsatı işte arkadaşlar. Beklememiz gereken bu noktalarda. Yani bu noktalardan toplama yapma imkanımız olur. iki bin altı yüz, iki bin altı yüz elli, iki bin işte yedi yüzleri görmedik. iki bin yedi yüzlerden pek aldı, aldığımızda zannetmiyorum. Alanı da zannetmiyorum. Gece saatlerinde görmüştü çünkü. O savaş zamanı e, ve piyasalar, Türk piyasaları en azından kapalıyken gördüğümüz zamanlarda ons altındaki yükselişi gördüğümüzde gram altı T L iki bin yedi yüzü görmüştük. E, burada iki bin altı yüz yirmilerde genel toplama yapılmış olduğunu görüyorum. Geri dönüşlerde. Sabretmemiz gereken dönemdeyiz arkadaşlar. Sabırlı olun. Rica ediyorum, sabırlı olun. Yani bir gece, bir işte iki üç günlük süreçte enteresan şeyler olabilir. Fakat o enteresan süreci bekleyene kadar sabretmemiz lazım. Altın ağır abidir. Altın bekler, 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 bir anda tık, yani özellikle yükselişini gösterir. Ağır bir yük gemisi gibidir. Hızlandığı zaman durduramazsın ons altını. Ons altına bu şekilde bakarsanız, yatırımlarınıza orta ve uzun vade bakarsanız mutlu olursunuz. Aydan aya ben sayılara bakıp bakıp mutlu olmak sizi mutsuz eder. Siz burada elinizden geldiğince miktarını arttırmaya çalışın. Ek geliriniz vesaire bir şey varsa veyahut da oluşturmaya çalışın ek gelirinizi ve o ek gelirinizden elinizden geldiğince altınlarınızı arttırmaya çalışın bu e, süreçten itibaren.
İlerleyen zamanda bileşik getiriyle zaten güzel kazançlar elde edeceksiniz. Ee, ve faiz özellikle indirimi gelmeden konut tarafında, e, ihtiyaç kredileri tarafında vesaire. Çünkü konut tarafında bir faiz indirimi gelirse e, konut kredilerinde bir düşme olur ve konut kredilerindeki bir düşme konut fiyatlarını tekrardan pik fiyatlarına çıkartır. Konut fiyatlarındaki şu an fiyat köpüktür, ıvır zıvırdır demeyin. Bizim gelirimiz düşük. Yani konut fiyatlarının yanlış fiyatlanması gibi bir şey söz konusu değil. E, bunu özellikle söylemek istiyorum. İşte şu an konut fiyatları neredeyse inşaat maliyetlerine satışı yapılan konut fiyatları var. Bunları düşündüğümüz zaman şu an konut almak, eğer paran varsa güzel bir e, fırsat, güzel bir e, pazarlıktan konut alınma zamanıdır. Bunun altını özellikle çizerek söylemek istiyorum. Yani ihtiyacınıza yönelik, hele ki oturacağınız bir daire ise hiç düşünmeyin. Siz şu an bir milyon yatırdım, ben aylık elli bin faize yatırım yapsam bir milyon elli bin alacağım hocam, nasıl konut iyi olabilir diyorsunuz ama üç ay sonra o elli bin alırsın yüz elli bin. üç ayın sonunda o bir milyonluk alacağın ev iki milyon olursa alacağın yüz elli bin, şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Yani hiç olur. Hiç olur. Bu sefer e, eline alacağın sekiz yüz elli bin T L alamazsın. Yani bunu anlatamıyorum. Faizin nasıl iyi olduğunu düşünebilir insanlar. Nasıl yatırım yapılabilir olduğunu düşünür. Kısa vade, kısa vade kesinlikle. He, burada şunu yapabilirsin. Eksi hesap, esnek hesap, kredinin asgari ödemesi. Bunları yapma. Ana ödeyebildiğin borcu öde. Esnek hesapların hepsini kapat. Faizden zarar görme, paranı koru. Kazanmanın bir yolu da kaybetmemek. Bunu yapman gerekiyor şu an. Ve eğer bunu yaptın, daha fazla benim elimde para var diyorsan da ve garanti elde etmek istiyorsan da e, helal yönden para fonlardan yararlanabileceklerin var. Onları tercih edebilirsin. Onlarda da getiri şu an e, yüzde üç buçuk, üç, yüzde dörtlere kadar düşmüş vaziyette. Parasal bolluk var çünkü. Para basılıyor. Para var. Adam faiz getirisini elde etmiş. Yine içeride tutuyor. Yine para var. Bu sefer para artık banka diyor ki yani para getirme bana diyor. Ben artık düşürüyorum oranları diyor. yüzde altmış veriyorlardı. Şu an yüzde elli üçlere kadar çekmiş vaziyetteler faiz oranını. Neden? Şu an dolar boz, e, faize yatır. Birçok insan değerlendirmek istiyor. Ne oluyor bu sefer? Onlar da faiz oranını yükseltiyor. Kampanya mesajları boşuna mı geliyor şu an? Telefonlarda birçok bankadan bana kampanya mesajı geliyor. İhtiyaç kredisi kampanyamız var. Ha, kampanya dedi de beşten dört seksene çekmiş. E işte gelir, şey, B S M vergisi ıvır zıvırıyla yine beş ellilere geliyor o bakıldığı zaman. Yine zarar yani. İhtiyaç, çekilmemesi, alınmaması gereken para, öyle söyleyeyim size. Genel itibariyle durum bu. Umarım anlat-, anlatabilmişimdir. Çeyrek altın üç bin dokuz yüz kırk alış, dört bin on satış şeklinde. Ziynet fiyatları arasında makasın daraldığını görüyoruz. Yarım altın yedi bin dokuz yüz on, sekiz bin yirmi beş, tam altın on beş bin yedi yüz kırk yedi, on beş bin dokuz yüz seksen dört, ata lirası on altı bin yüz yetmiş, on altı bin dört yüz on üç şeklinde fiyatlandığını görebilmekteyiz arkadaşlar.
Burada tabii ki açıklama sonrasında e, bir önemli olan nokta şu. E, F E D faiz kararları ne derece olacak? Şöyle ki dört hafta altı gün iki saat kırk iki dakika sonra on iki Haziran iki bin yirmi dört saat dokuzda F E D faiz kararı verecek tekrardan. Şu an için yüzde on dört civarı, yani yüzde on dört civarına gelmiş bir F E D faiz kararı indirimi bekleniyor. Sabit tutma yüzde seksen altı, Haziran ayında sabit tutma beklenir bir halde neredeyse artık kesinleşmiş gibi. Fakat Temmuz ayına baktığımız zaman elli baz puanlık potada yüzde üç nokta sekiz, yirmi beş baz puanlık indirim potada yüzde otuz üç nokta üç, ikisinin toplamı yüzde kırklara yakın, yüzde altmış civarı da sabit tutma yönünde. Şimdi haftaya enflasyon gelecek, dananın kuyruğu orada kopacak. Enflasyon verisi açıklandığı zaman beklenen seviyede, beklenti dahilinde ve beklentinin altında gelirse bu oranlar yüzde otuz üç muhtemelen sabit tutma, yüzde otuz ve yüzde altmış civarında da yirmi beş baz puanlık indirim bekler halde olacak. Yani Temmuz ayında bir faiz indirimi bekler hale geleceğiz bu sefer. O yüzden hazırlıklı olmamız gerekiyor. Varlıklarımıza, malımıza sahip çıkmamız gerekiyor ki e, ilerleyen dönemlerde kayıp yaşamayalım. Benim düşüncem bu yönde. Eylül ayına baktığımız zaman da zaten yüzde kırk sekiz, yüzde on sekiz, yüzde altmış civarı, yüzde altmış beş civarı, neredeyse yüzde altmış civarı e, yirmi beş baz puanlık, elli baz puanlığın toplamı e, kapıda e, Eylül'de net bir şekilde artık yirmi beş baz puan faiz indirimi bekleniyor. yüzde otuz civarında sabit tutma gibi düşünülüyor. Kashkari'ye kalsak yerel başkanlardan bu sene faiz artışı bile olması gerekiyor. Enteresan yani. O hep zaten Şahin olmuştu. Şahin açıklamalarda bulunuyordu. Yine Şahin'in Şahin açıklamasını yaptı. E, Powell'dan gelen açıklamalar neticesinde öyle bir açıklama olmaması gerekiyordu bile. E, olabilir. Artık yapacak bir şey yok. Onlar danışıklı dövüş birbirlerine. E, balinalar tepişiyor işte. Biz de ne yazık ki altlarında ezilmek zorunda kalıyoruz. Bizim bütçemiz bu kadar. Borsamıza baktığımız zaman borsamız günü bir miktar artıştan kapattı diyebiliriz. E, yarım puana yakın on bin iki yüz altmış sekiz. Borsamız geziyor şu an. Bence sallanıyor. E, dokuz bin sekiz yüzlere kadar gevşeme olasılığı var. Hedeflerimiz on bir bin dört yüz. Dolar bazında zaten düşük seviyedeyiz. üç yüz on yedi üç yüz on dokuz dolar civarında gezen bir endeks var. üç yüz yirmi dört dolarları geçersek tabii ki borsamızda güzel ralliler görebiliriz. Burada sepetlerimizi koruyalım. Tutma dönemindeyiz. Alma değil. dokuz bin sekiz yüzlerde bir miktar alabileceğimizi iletebiliriz. Özellikle sektörel bazda yine beyaz eşya tarafında, perakende sektör tarafında, e, artışlar var. Vestel'de yüzde beş, Migros'ta yüzde beş, banka tarafında Garanti ve Türkiye Sigorta diyebileceğimiz yüzde dört şeklinde. Sasa yüzde iki buçuk, Şok yüzde üç, Coca-Cola yüzde iki görüyorsunuz arkadaşlar. Daha çok parakende. Parakende sektörü, enerji sektörü önde olacaktır. Bunu her daim iletmeye çalışıyorum zaten. Borsamızda hedefler bellidir. Hedeflere kadar bütçemizi, özellikle sepetlerimize sahip çıkma döneminde olduğumuzu unutmayalım. Ee, ve tabii ki rakamlardan mutlu ve mutsuz olmayalım. Elimizden geldiğince lot sayımızı, şirket sayımızı düştükleri noktalardan ekleme yaparak, arttırmaya çalışarak devam edelim. dokuz bin sekiz yüzlerden ekleme yaparak zaten yola devam edebileceğimizi iletelim. Kripto tarafında altmış iki bin yüz elli, Bitcoin tarafında bir gevşeme olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Aynı borsa gibi elli iki bin dolarlara kadar gevşeme olabilir. Ethereum iki bin beş yüz dolarlara kadar gevşeyebilir.
Bu düşüncedeyim. Özellikle o noktalardan toplama yapacağımızı düşünüyorum. iki bin yirmi dört Nisan beklediğim tarihte gerçekleşti. iki bin yirmi beş Ocak beklediğim ikinci tarih, o tarihe kadar beklemeye devam edeceğim. Bitcoin hedefim yüz on beş bin dolardır. Sene sonu beklentimdir. yüz on beş bin dolarları görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Sabırlı olabileceğimiz bir döneme giriyoruz. Özellikle e, yedek akçelerimizi tutmaya çalışalım. Kar yoksa da kar realizasyonu ufak gerçekleştirip yedek akçe oluşturmaya çalışalım. Yedek akçeler ne için? Düştükleri noktalardan toplama yapmak için bekli halde olalım. Kripto borsa tarafında böyleyiz. Altın tarafında da toplayabilme şansımız varsa toplamaya devam edelim düşüncesi içerisindeyiz diyebiliriz. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi iletmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Geldiğiniz için ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, mutlu oluyorum geldiğiniz için arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız için de ayrı ayrı hepinize beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Sağlıcakla kalın. Yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.